Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türk dünyasının birlik olarak her zorluğu aşabileceğini söyledi. Kazakistan'da temaslarda bulunan Çavuşoğlu, Türk dünyasını Fethullahçı terör örgütüne karşı da uyardı. FETÖ bulunduğu her yer için tehdittir dedi. Mevlüt Çavuşoğlu TRT Haber'e Türkiye-Kazakistan ilişkilerini değerlendirdi.
Hemen yanı başımızda büyük bir savaş devam ediyor.
Дәл қазір қасымызда үлкен бір соғыс жалғасып жатыр.
Türk dünyası olarak bu gelişmelere duyarsız kalamayız.
Түркі әлемі ретінде біз бұл
Birlik olduktan sonra her engeli aşarız.
бірлік барлық нәрсе.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türk dünyasına birlik mesajlarını bu kez Kazakistan'da verdi. Çimkent Fahri Başkonsolosluğu'nun açılış törenine katılan Çavuşoğlu, Kazakistan'la ticaret hacminin 10 milyar dolara çıkartılmasının hedeflendiğini söyledi.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türkiye'deki her bir vatandaşımız Kazakistan'ın kardeşi ve dostudur.
Дәрежелі достық медалін берді. Қай жағынан қарасақ та, Қазақстан мен Түркия жан жақты бауырмал, бір біріне жақын, туыстас елдер болып табылады.
Ekonomik ilişkilerimizi de geliştirmek için çok çalışıyoruz. Şimdi hedefimiz 10 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak.
Қазіргі мақсатымыз бағымды.
Çavuşoğlu, Türk dünyasını FETÖ tehlikesine karşı da uyardı.
FETÖ terör örgütü sadece Türkiye için değil, bulunduğu her ülke için tehdittir.
Бұл ФЕТО мәселе, жаңағы Фетхуллах террор ұйымы бар. Осыған мұқият террор ұйымына қарсы қашан да болса бір бар жағадан шығарып әрекет.
Bu örgüte karşı her zaman teyakkuzda olmamız hepimizin yararınadır.
Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu temaslarının ardından TRT Haber'e Türkiye-Kazakistan ilişkilerini değerlendirdi.
Burada açılıyor olması, açılmış olması son derece önemli.
Türkiye ve Kazakistan Türk dünyasının iki ulu kardeşi. Dolayısıyla kardeşlik ilişkilerimiz var. Diğer taraftan ilişkilerimiz her alanda gelişiyor. Kazakistan'ın istikrarı, huzuru, barışı bizim için ve Türk dünyası için, Orta Asya için önemli. Her alanda bağlarımızı ve işbirliğimizi güçlendirmek için çok çalışıyoruz.
Kazakistan ziyaretini tamamlayan Mevlüt Çavuşoğlu, Özbekistan'a gitti.